Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Bugün Squid Game oynayacağız. O zaman sizlere kaç zamandır video atamadığım için özür dilerim. Ama o ilk oyunu oynayalım. Gardiyan olmamı da istiyorsanız bir dahaki videoda isterseniz olabilirim. O zaman ilk oyunumuza geçelim. Birinci sezondayız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Atladım gitti. Evet.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Stop, durun diyor.
무궁화 꽃이 피었습니다.
95 96 8
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Gezelim.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃.
Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Evet, birinci oyunu 1400 won'la tamamladık. Ama devam ediyoruz. GTA 5 serisi, FC 25 serisi de gelecek. Şimdi bir şekil seçeceğiz. Bura. Gelin buraya. Hepsi niye oraya toplandı? Tamam. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Doğru gidiyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğim valla. Şöyle. Gele gele şemsiye denk gelir bize de. Bizim şansımız bu zaten. Çıkardım. Kara kafalar. Oyunun ismi ne diye soranlar için başlıkta oyunun ismi yazıyor arkadaşlar. Gelelim bakalım sıradaki oyun. Bu ne ya? Game starting. Starting. Aha, çok rahatladık. Evet, hadi. Allah rahmet eyleyebilir.
Şu ortada tutacağım. Ne fazla ileri ne de fazla geri yok. İlerle, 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 ilerle. 18, 17, 16. Her türlü yendik. Tamam, açtık yanlışlıkla, yanlışlıkla. Yarın bir de yeni bir video daha atmayı düşünüyorum. He, yarın dediğim. Biz öldük. Yani tam size... Evet arkadaşlar, yani size tam olarak Perşembe gününe denk geliyor. Bundan sonra videoyu aralıksız atmayı düşünüyorum. Eski tempoda atacağım. Yani bu kanala devam edeceğim. Uzun bir ara video atmamın bir sebebi vardı. Yoksa ben size durduk yere videosuz bırakmam. Bu arada birçoğu takipçim de kalmış kanalımda. Bunun için teşekkür ederim. Bir de Victory.
Romantic talking your.
Evet. 456. O zaman biz net bu yarışmanın birincisiyiz. Ha. Önümüzdeki kuyuya yaparım. Girdi. Sen at. Bilerek mi yapıyor lan bu? Ana. Bilerek de olmuyormuş arkadaşlar. Şöyle bir falsol girdirmeyi deneyeceğim. Hop. Hadi be. Güle güle. Vurdu lan. Kalbimden vuranlar var. Arkadaşlar para ödülü 5900 won oldu. Cidden ne kadar yaptığını bilmiyorum ama bayağı da biraz kişi kaldık. İkinci sezonunda bir dahaki videoda veririz. Aha. Kim yürekli lan? Ben yürekliyim. Evet, o zaman ben yürekliyim. Ben yine bu niye bu tarafa atladım oğlum? Atla. Diğer. Hadi. Sol. Hislerim kuvvetliymiş. Sağ. Sağ dedim ben size. Ama düz bence de. Ben hiç risk atmam. Düz. <laughs> Düz. Bu sefer düz. Tamam şimdi düz. Şimdi düz git.
Neden? Şimdi düz hadi. Abi hiçbir düz tutmaz mı ya?
피었습니다.
Aha son 2 kişiyiz. Pardon 3 kişiyiz. 456 311. Bu kim? Bu kim lan? 0 20. Aha. Hayırlı uğurlu olsun. Ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Gidin başımdan. Demek ki mecbur ya. Allahu Ekber. Gidin. Madem oyunun amacı bu, ikiniz de öldünüz. Biri gitti. Yendim lan. 8900 won üstümüze döküldü. Birinci sezonun galibi biziz. İkinci sezonun da gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirim zilini açıp bekleyebilirsiniz. Ama sıradaki videomuz biraz farklı olacak. Onu da yakında görürsünüz.